Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video çekiyorum. Hep de bu cümleyi söylüyorum. Bugün yeni bir video çekiyorum. Ama bugün yeni bir video çekiyorum. Tamam, bu garip başlangıçtan sonra başlayabiliriz. Ee, daha önce de söylemiştim. Alışveriş videomda sanırım. Ee, uluslararası çalışma kampına gidiyorum gönüllü olarak. Ee, İtalya'ya. Çok az bir zamanım kaldı ama ben hala bavulumu, daha doğrusu sırt çantamı tamamlamış değilim. Birkaç eksik var. Bugün de onları halledersem inşallah tamamlamış olacağım. E, valiz götürmek istemedim. O yüzden e, sırt çantası aldım. İşte şampuandır, ondan sonra sıvı şeylerdir, lens suyudur, spreydir. E, bunların hepsini e, ana sırt çantasına koydum. Bunu e, şey vereceğim, uçağın altına vereceğim. Yani uçakta benimle birlikte olmayacak, uçağın altı. Uçakta benimle birlikte olmayacak. Bir tane sırt çantam var. İşte pasaportumun, cüzdanımın, ondan sonra kıyafetlerimin bir kısmının olduğu. Ee, bir de normal yanımda olacak olan sırt çantam var. Şimdi onları göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Çok karışık. Aa! Başlayalım. Bir kere babam yurt dışına iş gezisi için mi? Öyle bir şey için gitmişti. Bu çantayı otuz liraya mı? Türk parası. <laughs> Yalan olmasın. Öyle bir şey almış. Ama çok güzel bir çanta. Çünkü bu e, ne diyorlar buna? Unuttum. Kolu. <laughs> Ne deniyor ya bunlara? O salak gibi hissediyorum kendimi. Neyse, burada böyle yıvış yıvış şeyler var. Yıvış yıvış. Ee, çanta aslında gayet güzel bir çanta. Çünkü bir, iki ve üç tane gözü var. Aynı zamanlarda zamanlarda. Aynı zamanda yanlarda da iki tane gözü var. Bunu göstermek çok zor. Çok zor. Ama henüz ben yan ceplere bir şey koymadım. Neyse, şeyden başlayalım. Şöyle alayım bebeğim. Ee, bu ilk göz ama çok karışık. Ne ödüğü belirsiz. Arkadan mı başlasam? Oradan başlayayım. <laughs> Şöyle açalım. İlk elime gelen şey, ha, lens suyu var böyle. Diğer videoda da görmüşsünüzdür bundan. Ya bu çok büyük. Bu kadar lens suyuna ihtiyacım olmayacak yani. Bir aydan biraz fazla sürecek. Ee, yani kamp bittikten sonra da gezmeyi planlıyorum. Gerek işte Roma olsun, gerek gidebilirsem çevre ülkeler. Bunu eczaneden küçüğünü alacağım bugün. İnşallah açıktır. Bugün de bayram. Ondan sonra ne var elime geldi? Hmm. Şeylerden arıyordum. Watsons'ta görmüştüm bunlardan. Geçen sene hatta şöyle şişesini almıştım. Bu benim şey var şu.
Victoria's Secret'ın böyle vücut spreyleri var ya, yazın daha kolay oluyor yanında taşımak. Kocaman parfüm şişesini ben taşımayı sevmiyorum. O yüzden bunları kullanıyordum. Ondan sonra Watsons'tan almıştım. beş liraydı bir tanesi. Sonra ne oldu? Ha, ben bu sene onu yıkayayım dedim. Şöyle bir yıkayayım, paklayayım, içine başka bir şey koyayım diye. Şişeyi yıkadım, kurusun diye koydum. Bir kimyasal reaksiyon. Artık ben sayısal değil, sayısalcı değilim. <laughs> Ne olduysa o şişeye. Şişe çatırt dedi, patladı o. Yani kuruttuktan sonra. Öyle şişenin ruhuna el Fatiha. <laughs> Ben de dedim ki Watsons'tan almayacağım. Hem zaten bir tanesi beş liraydı. Sonra gittim tesadüfen bir gün Migros'ta geziyorum. Şu paketin hepsine şöyle içinde bir, iki, üç tane şişe, iki tane de krem koyma kutusu var. üç doksana satıyorlardı. Bence gayet uygun. Ben de, e, şu vücut spreyini şuna boşalttım. Bu arada bu neli? E, Yaseminli. Güzel bir koku. Bunu aldım. Ha, bunun içinde başka, e, aslında şampuanı vesaire oradan alabilirdim ama bir daha uğraşmayayım dedim ya. Bir de oralarda su bile pahalı yani. Şampuan. İki tane şampuanım var. Bir tane de, e, makyaj temizleme sütünü şunun içine koydum. Şöyle kutular var. Açıyordu. Tada. <laughs> Tamam, bu böyle. Ondan sonracıma gene kararsız kaldığım bir konuda. Bu da anneme dedim ki naylon şey ver dedim. Böyle bir şey verdi. Bu nedir ya? Ben böyle yarım falan olsaydı iyiydi. <laughs> Neyse. Saç kremi aldım. Saç kremini de şu küçük, e, şeyleri boşaltacaktık. Dedim zaten bu küçükmüş. Elidor'un saç kremi. Elidor'u normalde hiç sevmem. Şampuanlarını hiç sevmem. Ama aldım. Belki bugün dışarıda gratis falan açıksa açıktır herhalde onlar. Dışarı çıkacağım, oradan alırım ya. Elidor'u sevmiyorum. İki tane oje aldım. Ama bunlarda da kararsızım. Yani orada oje sürmekle uğraşacağım mı bilmiyorum ya. Yani oje sür çıkar. Çünkü deniz, havuz öyle şeyler de var. Öyle etkinlikler de var. En sonunda ne yapacağımı anlatırım size. Durun. <laughs> Oje da şunları yanıma almayı düşünüyorum ama bunları da almayabilirim. Çünkü bunu almazsam hop aseton da gidiyor. Yani büyük yer tasarrufu aslında. Bakacağız. Gelelim dünya sıkıntılısı konuya. Ağda. En nefret ettiğim şey. Şimdi tabii ki de, e, maymunluğumdan kurtulduğum için, yani son günlerde dedim artık Göksu harekete geç, yaz günü. Şu an için okey ama oraya gittiğimizde tabii ki de Geri gelecekler. Ben de ya bilmiyorum, bu ağda koltuk altıma başka bir şey sürmek istemiyorum açıkçası. Makine, e, makinemin adaptörü bozulmuştu. iki üç sene oluyor. Adaptörünü de yenilemedim. Onu almak yani alamıyorum yanıma do-, dolay-, do-, dolayısıyla. <laughs> Doğal olarak. Onu alamıyorum. Bu Sessu'nun ağda, yani ağdasını yapabiliyorum kendi koltuk altımda. Bunu götürüyorum ya. Çünkü tıraş bıçağı aldım ama onu sürmek istemiyorum ya. Onu bir sürersem her gün yapacağım herhalde. Kim uğraşacak onunla ya? En azından ağdayı yaparım. Kendi kendime sinirleniyorum şu an. Onu aldım. Sonra burada bir arka göz var. Bu arka göze, ee, malum günler için gerekli olan eşyaları. Onun dışında her gün gerekli olan <laughs> eşyalar, yani günlük pedi de aldım. Ee, onun haricinde arka tarafta, e, H and M'den o hani aldığım bikini üstü vardı ya şu. Hepsini teker teker göstermek istemiyorum çünkü çok uzun video olacak. Bu. <laughs> Bunları çıkartıyorum, bir de bunları geri koyması var. Uhu. Ondan sonra o şortum, bir de, e, yılların mayosu. Dur. Şu yüzücü mayosu. Bu da böyle çok değişiktir. Arkası çaprazlı falan filan. Şöyle. Bunu da aldım her ihtimale karşı. Çünkü o etkinlik için, e, getirin demişler yani. Ha, bu arada şurada şu anda söyleyeyim ya etkinliğimi de. E, İ-, İtalya'da küçük bir, e, şehir, kasaba, öyle bir yere gidiyoruz. Ondan sonra benim haricimde dokuz tane gönüllü daha var ve bunların hepsi başka ülkelerden. Sanırım bir tane daha Türk var ama emin değilim. Ee, yapacağımız şey, benim seçtiğim konu çocuklarla ilgili olan aktivitelerdi. Ee, aynı zamanda orada yerel, orada, <laughs> oradaki, e, yerel gönüllüler de olacak. Yani İtalyan olan gönüllü arkadaşlar da onlarla birlikte etkinlikler yapacağız. Etkinliklerde de hani tamamen çocuklar üzerine. Sanırım orada, e, yaz kampı gibi şeyler var. İşte, e, müzik, dans, animasyon, ondan sonra işte havuz. Aslında biraz tatil gibi ama tabii amaç onların hani, e, multikültürel bir ortam oluşturmak. Yani herkes, atıyorum mesela şey demişler, kendi ülkenizden, e, ne meşhursa yemek olarak onu getirin. Çünkü dönüşümlü olarak yemekleri pişireceğiz. Bizim ülkemizde yani öyle hemen şunu götüreyim şunu pişireyim diye bir şey yok. Ben nasıl pişireceğim? Şey mi, kebap falan mı yapayım? Döner mi keseyim orada ya? Öyle bir şey mümkün değil ama şey dedik. E, pirinç falan alırız, en azından kendi pilavımı falan yaparım dedim. Zaten öyle yemek konusunda da uzman bir insan değilim. E, lokum falan götürüyorum. Türk kahvesi götürüyorum. Onları orada yaparım diye düşünüyorum.
Öyle gü-, yani şu an için nasıl olacağı hakkında hiçbir fikrim yok ama bakalım. Ee, başka arkadaşlarım da diğer tür etkinliklere gitmişti. Mesela, e, bir arkadaşım Fransa'ya meyve toplamaya gitmişti. Yani bildiğin ağaçtan günde altı saat boyunca meyve topluyorsun. Ya ben de hani böyle aman aman eğlence üzerine kurulmuş bir iş değil. Ya tabii ki de hmm, ne bileyim kültürel etkileşim, insanlarla arkadaşlık kurma vesaire şeyler var ama yani oraya bir hani görev için gidiyorsunuz. Tamamen tatile gidiyorum, yatacağım <laughs> falan diye bir şey yok. E, tabii boş günlerde işte, e, tarihi yerler vesaire gezilebilir, birlikte etkinlikler yapılabilir. Bakalım göreceğiz. Orada da zaten vlog çekmeye çalışacağım. İnşallah olur. Hem benim için de güzel bir anı olur dönüp baktığımda. Çünkü resim çekiyorsunuz ama videonun yeri çok başka. Gerçekten. Tamam, şimdi duygusala bağladım. <laughs> Tamam. Ha, ee, bu sıfır kol geceleri geceleri <laughs> yatarken bunu giyerim dedim. Böyle bir sıfır kol. O şortlar falan göstermiştim ya. Bunlar aslında hep şey, o alışveriş videomda gösterdiklerim. Yani çoğunluğunu zaten buna koydum. Sıfır kol. Şu. Ondan sonra, e, bu kot şort videom vardı ya, orada yaptığım kot şort. Ondan sonra o mini şortlar. Bir tane daha mini şortum. Bunu da çok önceden bir tane şort vardı. Bunu daha çok işte mayonun altına vesaire giyiyorum. Biraz denizden ölmüş kendileri. Gece giymek için şort. Ondan sonracıma bir de tayt aldım. Ne olur ne olmaz diye. Ee, uzun kol, uzun kol. <laughs> Uzun, e, pijama almak istemedim. Dedim tayt alayım, onu giyerim. Ondan sonra en altta da şey var, havlum var. Bu havlular da çok güzel. Ee, normal böyle kalın kalın havlulardan değil de bu sene çıkmış herhalde bunlar ya da ben ilk defa keşfediyorum. Bu English Home'dan Madame Coco'da falan filan da var. Annemle biz Carrefour'da gördük, aldık. Yapısı falan çok güzel, ince, çabuk kurur. Yazın ideal, yazın, yaz için ideal bence. Bitti. Burada hiçbir şey kalmadı. <laughs> Şimdi gelelim ikinci göze. Burada da şey var tamamen. Hani bunu göstermeyeceğim zaten. Çamaşır. Ee, ama şunu göstereyim. Ee, annemlerle tatile gitmiştik işte geçenlerde. Geçenlerde dedim, bayağı oluyor bu, e, spa tarzı öyle bir merkezde, otelde. Orada, e, çamaşırları koymak için kirli, temiz veya ıslak mayonuzu şöyle bir şey veriyorlar. Çanta. Çok güzel. Aynı zamanda bundan ikincisi de var. İçinde sanırım o. Ha, burada bir de atletlerim de var. İşte a-, askılılarım falan var. Bu şortların vesairenin üzerine giymelik. Onları hemen penye diye buraya koydum. Ee, atıyorum kirlendiği zaman da bunun diğer poşetine koyabilirim. Hani eğer yıkama imkanım vesaire hemencecik olmazsa diye.
Gelelim e, makyaj çantasına. Aman aman çok bir şey almak. Dur bir dakika çanta. Dur. <laughs> Aman aman çok bir şeyler almak istemedim. Bunları da zaten daha önce göstermiştim. En çok kullandığım e, Wet n Wild'ın far paleti. Bir tane fırça. Bunu aslında gitmeden yıkamam lazım. Ondan sonra ha bunu bir de şey bunun içinde vardı. E, pamuk. B B krem. Her gün kullanmam ama yani olabilir belki özel bir durum olur falan. Ondan sonra e, Rimmel London'ın pudrası. L'Oreal'in kapatıcısı. E, Gosh'un sıfır sıfır yedi mat. Şöyle göstereyim. Ruju. Kapağına geldi yanlışlıkla. Kapağına geldi. Özür dilerim. Affet beni. <laughs> E, Essence'in numarasının artık olmayan bir ruju. Şöyle. İki tane ruj aldım. Ha, bir tane bir de lip gloss var. Revlon'un lip gloss'u. E, Maybelline'in bu yeni maskarasından. Bir de Sebamed'in rolonu. Hassas ciltler için olan. Odaklayamıyordu kamera. Bunlar da böyle. Gelelim üçüncü göze. Burası tam bir keşmekeş. Yemek var, yanında güneş kremi var. <laughs> Burayı düzenleyeceğim, bir anneme soracağım. Ne yapalım diye. Ee, elli faktör koruma, babama dedim güneş kremi al dedim. elli faktör almış, annem sinir oldu. Dedi ki elli faktör zararlı diyorlar. Niye dedi elli faktör almış falan. Almış, ne yapayım. Bir de böyle bronzluk falan diyor. Vallahi esmer olup geleceğim galiba. <laughs> E, diş fırçası açılmamış bir tane aldım. En sevdiğim de bu bu arada. Oral-B'nin Proflex üç D White Lux. <laughs> Tamam. Heh. Şeyler de burada. Lokum. Olmazsa olmaz. Türkiye'den biri bir yere götürüyor ve lokum götürmüyor. İmkansız. Ee, iki tane de Türk kahvem var. Tabii bunun için bir cezve de ihtiyaç olacak. Bitti. Bu bitti. Ee, şimdi, şimdi diğer çantama geçelim. Diğer çantam da bu. Bu Decathlon'dan on altı lira mıydı, on yedi lira mıydı? Herkeste olan artık bir çanta. Ne kadar da güneş geliyor suratıma. Uh. Ee, bunu alıyorum yanıma. Bunun içinde kıyafetlerimin bazısı var. Çünkü gönül isterdi ki hepsini, e, kıyafetlerin diğerine koymak.
Ama tabii bavulun kaybolma gibi küçük bir risk var. Allah'ım. Allah korusun, öyle şeyler istemiyorum. Hmm, bir bavul kaybolma riski var. Bir de bu sıvı şeyleri diğer çantama yanıma almadığım için uçakta mecbur o doldu. Bunu diğer çantaya koymak zorunda kaldım. Burada da işte sıfır kollu. Ondan sonra size hep gösterdiğim şeyler. Alışveriş videosunda gösterdiğim tişörtler. Bu pembiş. Ondan sonracıma mor tişörtüm. Bol bol tişört almaya çalıştım yaz günü diye. Yeşil tişörtüm. Bu iki sene önce Koton'dan mı almıştım bunu? Şöyle su yeşili gibi bir tişört. Ondan sonra H and M'den aldığım bir tane beyaz tişört. Tabii bu nasıl kırışmış şimdiden. Ee, Koton'dan aldığım gene bir tişört. İki sene falan oluyor herhalde. Böyle geniş bol bol. Bunu da göstermiştim. Koton'dan aldığım bir tişört. Hmm, en güzel kısım, bunu göstermedim alışveriş videosunda çünkü daha sonradan aldım. Dünyanın en tatlı elbisesi olabilir. Ben gül desenlerini çok severim. Çok tatlı bir elbise bu. Bunu aldım H and M'den, kırk liraydı. Öyle. Ondan sonra heh, gelelim bu çantanın devamında ne var? Lif. <laughs> Bunu diğerine koyacağım ama onda yer kalmadı. Aslında yer var. Ona koyayım. Burada ne işi var? Kokusu ya. Ee, pasaportum. Ondan sonra o kamp, o, yani kampı gerçekleştiren organizasyonun beni davet ettiğine dair davetiye. <laughs> Belge yani şey, kağıt. Biraz daha bir şey saçmalarsam konuşmayacağım. Pasaportum, eski pasaportum. Başka cüzdanım. En önemlisi. Bitme. Hemen bitme, tamam mı? Zaten euro çok pahalı bir şey. En önde de ne var? Ee, ıslak mendil de koyacağım buraya. Selpak var. Bir tane daha selpak koyarım. Bir de benim ee, böyle planner gibi, günlük gibi. Tam günlük de değil de. Böyle şu gün şu var, bugün bu var diye yazdığım defterim. Bir tane de kalem koyacağım tabii bunun içine. Bunu tek götürmenin mantığı yok. Bir de stickerlarım var. Bunları da Nur bana aldı bu AliExpress'ten falan. Çok tatlış değil mi? Bunu ben kendim almıştım. Ee, Beşiktaş'taki kabalcı var ya. Kapanmadıysa. En son bir şeyler oluyordu ona. Oradan aldım. Bu gene AliExpress'ten. Çok güzel değil mi stickerlar? Öyle, bunlar da stickerlarım.
Çünkü yazmanın da yeri ayrı. Artık orada vaktim kalır mı bilmiyorum ama öyle. Ha bir de şu tokalarım falan filan var, en önemli şey. Ya muhtemelen saçımı topuz yapıp gezeceğim ölümüne yani. <laughs> Hiç gelemiyorum sıcağa ya. Hiç gelemiyorum. Hmm, o zaman bu kadar. Başka bir şey yok şimdilik. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, inşallah her şey yoluna gider benim için de. Ben de oradan vloglar çekerim, videolar paylaşırım. Ee, teşekkür ediyorum. Bay bay.